Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir logaritma sorusu çözeceğiz. Hadi hep beraber sorumuza bakalım. Bize bir eşitlik verilmiş ve m kaçtır diye bulmamızı istiyor. Soruya baktığımda logaritmalar arasında eksi işaretini gördüm. O zaman hemen ne yapmam gerekiyor? Logaritmaların içlerini bölüm şeklinde yazmam gerekiyor. Bu logaritmanın bir özelliğiydi. Hemen bölüm şeklinde yazıyorum. üç m eksi iki faktöriyeli yazdım. Daha sonra eşitliğin diğer tarafına bakıyorum. bir artı logaritma üç şeklinde bir e, ifade verilmiş. E, buradan baktığımda logaritma üçün tabanı on olduğundan dolayı biz bu biri logaritma on şeklinde yazabiliriz. Artı bir de neyimiz var bu tarafta? Logaritma üçümüz. Yine logaritma fonksiyonu özelliğinden dolayı arada toplam işlem varsa biz bu logaritmaların içlerini beraber çarpım şeklinde yazabiliyorduk. on ile üçü çarpıyorum, otuz şeklinde eşitliğin bu tarafını bulabiliriz. Daha sonra e, logaritma on tabanında otuzu buraya yazdığımız zaman bunları eşitleyebiliriz artık. Şimdi bu eşitlikte logaritma tabanları eşit olduğundan dolayı, ikisinin de iki logaritmanın tabanında on olduğundan dolayı biz bu logaritmaların içlerini eşitleyebiliriz. Hemen eşitleyelim. üç m faktöriyel bölü üç m eksi iki faktöriyeli yazdım. Karşı tarafta ne vardı? Burada da otuz vardı. Hemen eşitledim. E biz biliyoruz ki faktöriyelde e, işlem yaparken verilen faktöriyellerden en küçüğüne kadar o faktöriyelleri açmamız gerekiyor. Hemen açalım. üç m yazdım. Burada üç m eksi iki olduğundan dolayı biz bu faktöriyelleri üç m eksi ikiye kadar açmamız gerekiyor. üç m, üç m eksi bir çarpı üç m eksi iki faktöriyel. En küçük üç m eksi iki olduğu için üç m eksi ikiye kadar açtık. Payda da ne ne var? üç m eksi iki faktöriyel. Daha sonra karşıda ne vardı? otuz. Şimdi burada bir sadeleştirme işlemi yapabiliriz artık. Hemen şöyle bir siyah alalım. Burada üç m eksi iki faktöriyelleri sadeleştirebilirim. Daha sonra bir tık daha sadeleştirme işlemi yapabilirim. Bakın burada bir üç var. üçe bölersem bir olur. Burada otuz vardı. üçe bölersek on olur. Daha sonra bu m'i böyle içeriye dağıtıyorum. Ne oldu? Dağıtınca üç m kare. Daha sonra eksi m. Karşı tarafta da ne var? on vardı. Daha sonra onu bu tarafa atalım ve ikinci dereceden denklemimizi çözelim.
eşittir sıfır. Hemen köklerini bulalım. üç m m. Ee, buraya ne diyebiliriz? Bakıyorum. beşe ikiye beş. Evet, iki ile beş olması gerekiyor. Hemen şuraya iki dedik. Buraya beş dedik. Şimdi karşılıklı çarptığımız zaman eksi m'i vermesi gerekiyor. Dolayısıyla ben buraya eksi ikinin önüne eksi yazdım. Buradan da üç m eksi beş olur. M eksi beş bölü üç olur ya da m eşittir iki olur. Şimdi m eksi beş bölü üç olur mu? Olmaz. Neden? Çünkü logaritmanın içi eksi olmaz. Burada üç m yerine eksi beş bölü üç yazdığımız zaman burası eksi beş oluyor. Logaritmanın içi eksi olmaz. Dolayısıyla m'imiz ne olması gerekiyor? M'imiz iki olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır.